Tabii her şeyi bilmiyorsun.
Küçüğüne değil,
Fotoğraf da ben alırım onu.
Yok yok.
Recep abi.
Keşke yanlışlıkla bastım.
Yolu boşaltalım ben.
Akşam abi geliyoruz. Komple suyun içinde.
Ben
Tamam.
Üstünden atla. Üstünden atla.
Geçsin.
Atla.
Az burada kahkaha atıyor. Ben hiç görmedim atladığını ya.
Samet dur. Bir tane çekeceğim.
Ben çektim veririm.
Şu an alırsın.
Kılıç.
Kılıç taşı, kılıç. Oradan yukarıda. Şen var, Şen'den yukarıda bir tane daha köy var.
Çok şükür.
Ne yap?
Sen de olmazsan ablanı kim fotoğraflayacak?
Ne yapmış? He?
Nasıl aşağıda?
Oğlum oradan geldik, arabalar orada o hizada kalmadı mı?
Buradan geleceksin oradan.
Columns as well. The columns are beautiful,
Bugün Gümüşhane'nin Santa Harabelerini ziyarete geldik. Daha önce hiç deneyimleyemediğimiz Kayıp Santa Yolu'nun 16 kilometrelik parkurunu Allah'ın izniyle kazasız belasız bir şekilde tamamladık. Çok güzel bir parkur. Yani daha önce gelip de görmediğimiz köprüler, kiliseler, yayla evleri, eski taş yayla evleri, Rumlardan kalma yayla evleriyle karşılaştık. Mükemmel bir görüntü. Buraya herkesin gelmesini tavsiye ediyorum. Çok büyük pişmanlığımız var. Hatta buraya gelirken de çok karamsardım. Yani daha önce çünkü bütün Santa'daki rotaları yürüdük. Burayı da oralar gibi tahmin ettim ama çok değişik bir atmosferle karşılaştığımız için çok mutluyum. Orman içi patikalar var ve çok eski yapıtlar, taş duvarlar var. Mesela belki de 150-200 senelik patikalar var. Duvarlarla yapmışlar. Artık atlarla mı gittiler, öküz arabalarıyla mı gittiler o yollarda. Arnavut taşıyla yapmışlar tabanlarını, yani yollarda bozukluk hiç yok. Mükemmel bir duygu, mükemmel bir atmosfer.
İlk deneyimim oldu bu. Çok beğendim ama aşırı derecede yorucuydu. Değiyor. Ben zaten kurak topraklardan geldiğim için Güneydoğu'dan bu manzara beni etkiliyordu. Çok etkileyici bir yürüyüştü. Zorluydu ancak bununla beraber çok güzel kareler yakaladık. Yeşilliği gördük. Doyduk yeşilliği. Bununla beraber gökyüzünü çok güzel izledik. Güneş, yeşillik, çiçekler, ağaçlar hepsi o kadar güzel bir ambiyans oluşturmuştu ki hayranlıkla izlemeye çalıştık. Zordu ama çok eğlenceliydi. Ekip de çok güzeldi. Çok sevdim. Teşekkür ederim.
Mehmet uzan şimdi önümüze.
Bugün keşfettik Kayıp Santa Yolu'nu. Gerçekten çok güzel bir parkurdu. Orman içerisinde, güzel yeşillikler arasında fevkalade güzel geçti. Burayı da keşfetmek ayrıca hoş oldu. Ekip de güzeldi. Hoş zaman geçirdik. Günün tamamını yürüyerek geçirdik. Aşağı yukarı 16 kilometre falan yürüyüş yaptık. Ama çok keyifliydi. Yani herkese de tavsiye ediyorum. Çok zorlanmadık ama inanılmaz güzel manzaralar gördük. Tarihi köprüler çok güzeldi ve daha önce hiç aklıma bile gelmezdi öyle kuytu köşelerde tarihi köprüler. Hatta burada bir iki tanesini keşfetmiştik ama bugün gerçek bir keşif oldu bizim için. Yine gelirim. Bahar ayında deneyimlemek çok daha güzel olurdu. Çiçekler arasında.
Hayır oğlum, hayır.